Yollar uzak, sesler tuzak, dünya üç günlük bir yasak. Gözler anlatsa hiç konuşmasak. Diller küsmüş biz hala oyunbaz.
Ulan dün iyi içmişim ha. Sesim mesim komple gitti. Nerede kaldı bu patron? Biraz arabada bekleyeyim.
Ulan yine erken gelmiş. Emir, çık artık. Trip mi atıyorsun? Yeni görevlere hazır mısın?
Evet patron, yeni görevlere hazırım. Tabii ki bu arabayla.
Ne arabaymış be.
Vallahi hiç kusura bakma, bu araba artık benim. Öyle bahaneymiş, şuymuş buymuş yok.
Neyse, tamam, beni dinle.
Tamam, seni dinliyorum.
Buradaki ilk görevin FIB için bir iş olacak.
Tabii ki de göreve hazırım.
Emirleri sorgulamadan yapacağına eminim. Angie sana gerekli bilgileri verecek.
Ben verilen görevi yerine getiririm patron.
Bol şanslar.
Emirleri sorgulamam.
Sana güveniyoruz. Hadi tozutmadan yavrum.
FIB için görev ha? Allah Allah. Doğrudan FIB için hiç çalışmamıştım. Genelde devlet için çalışırım ama bu sefer farklı. Neyse, Angel'la görüşmem lazım. Angel merhaba. Bilgileri bana yollayacağını söyledi patron. Tamam, şu an hedefe doğru gidiyorum.
Küçük bir alan araştırması yapmam lazım. Hey, şimdi alttan bomba koysak, tüm köprüyü havaya uçursak olmaz. Çok fazla dikkat çeker. Ki <laughs> o kadar büyük boylu bir patlamayı patron isteyeceğini zannetmiyorum. Şu iki bina. Kullanılabilir aslında. Işıklar da işime yarayacaktır. Işık senkronları karşılıklı çalışıyorsa evet. Şimdi o zaman şu ev çok yüksek ama şu daha iyi sanki. Araç da buradan geleceğini düşünürsek. Evet, sanki böyle daha iyi olacak. Artık Joe'ya gitme zamanı. Silah depolarımızı doldurmamız lazım. Akşam bütün bilgileri bana yollayacaklar. Ama kesin buradan geçeceğine dair bilgi varmış. Artık onun üzerinden tüm planımı şekillendirdim. Şimdi Joe'ya gidip güzel bir silah alıp iyi bir uyku zamanı. Ondan sonra yarın güzel bir görev beni bekliyor. Merhaba Joe.
Oo patron, ne zaman geldin ya? Gelip bir çay mı içseydin?
Vay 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 vay. Depoyu yenilemişsin.
Sağ olasın, işler iyi patron, yardım ediyor baya.
Vallahi bana şimdi büyük bir kanas lazım.
Sana ne lazım? Tamamdır ya, hallederiz.
Tamam, arabanın arkasına koyarsın, tamam. Ben şimdi gidiyorum.
Tamamdır, dikkat et abi kendine. Hadi görüşürük.
Joe da işleri iyi ilerletmiş ha. Devlet destekli herhalde bu da. Oo. Bu emanet bayağı büyükmüş. Neyse, şimdi eve gidip planın tam üzerinden geçme zamanı. Hatta silahı oraya mı koysam acaba? Yarın çünkü gündüz gözüyle kocaman silahı taşıyamam. Neyse artık. Gece geç saatlerde oraya gidip silahı oraya yerleştireyim bari.
Liberty City'den ta buraya geldik, daha evime uğramadım ya. Gerçekten annem beni şu halde görse kim bilir ne yapardı. Gece geç saatlerde silahı suikast yapacağım yere bırakacağım. Çünkü sabah o silahı oradan çıkaramam. Angel'la görüştüm. Angel'ın söylediğine göre şu anda yapmış olduğumuz iş aslında FIB'nin çıkarları içinmiş. FIB kendi görevlerini arttırmak ve daha fazla para kazanabilmek için, yani burada da büyük patronun işi devreye giriyor. O daha fazla para kazanabilmek için ortalığı birazcık kızıştırmak istiyor. Bunun için de karşı çetenin liderlerinden bir tanesini ve diğer çetenin de ekibinden birisini öldüreceğim. Bu iki olay da FIB'nin işine yarayacak. Gece silahı bırakmam iyi oldu. Şimdi yerime gidip yerleşme zamanı. Sabah Angel'ın verdiği bilgiye göre bu öldüreceğim kişi çete lideriymiş. Bu ölümle birlikte iki çete kendi arasında çatışmaya başlayacak. Tabii bu görevden sonra küçük bir görev daha bekliyor beni. Onu akşam saatlerinde sanki karşı çeteden misillemeymiş gibi yapacağım.
Evet, silahımız burada. Hesaplamalarıma göre bir 2-3 dakikaya burada olur araç. Zaten Angel da söyleyecek. Bu arada bir Angel'ı arasak iyi olur.
Alo Angel. Şu anda olay yerinden ayrıldım. Altımda bir motor var. Patron beni nerede görmek istiyor? Tamam. Oraya doğru hareket ediyorum. Bir an önce motordan kurtulmam lazım.
Angel, patron nerede? Tamam, onu burada bekliyor olacağım. Ne? Yeni görevi helikopterle mi? Yuh, bu adam beni öldürmek mi istiyor?